Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomda size internet üzerinden canlı destek sistemiyle nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Anlatacağım her detay çok önemli. O yüzden ileriye almadan yavaş yavaş izlerseniz bu sistem üzerinden güzel bir şekilde para kazanabileceğinizden emin olun. O yüzden ileriye almayın ki sonradan videonun altında burayı anlamadım, şurayı anlamadım gibi sorular sormanıza gerek kalmasın. Bunun gibi bilinmeyen para kazanma yöntemleri hakkında videolar gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açın ki ilk siz haberdar olasınız. Zaten kısa bir video olacak arkadaşlar. Bu sistem ne? Öncelikle onu söyleyeyim size. Web siteler bildiğiniz gibi canlı destek sistemi üzerinden kendi sitelerine gelen ziyaretçileriyle iletişime geçerek onların sorunlarını çözmeye çalışıyorlar. Hangi alanda hizmet veriyorsalar artık. Ve bu özellik web sitelerin neredeyse %60'ında %70'inde var arkadaşlar. Mesela ben Türk siteyi göstermedim burada örnek olarak. Yabancı bir site. Bir siteye girdiğiniz zaman sağ alt köşede chat now gibi bir yazı görürsünüz veya bizimle iletişime geçin gibi bir yazı görürsünüz. Genellikle o butona tıkladığınız anda chatleşmeye başlarsınız. Fakat bir de farklı bir sistem var. O sistem de bu. Mesela buradan nasıl yardımcı olabiliriz diyor. Satış sorusu diyorum mesela. İsim, soyisim, mail adresi girdiğimiz zaman arkadaşlar buraya Enter'a bastığımız zaman burada karşımıza bir satış sorumlusu çıkıyor arkadaşlar. Bize yardımcı oluyor web siteyle alakalı olarak. İşte burada sizin yapacağınız iş bu. İnanın şu anda web sitelerin çoğu bu sisteme çalışmak üzere eleman arıyorlar. Ben size bu videoda web siteleriyle nasıl anlaşabileceğinizi, eleman arayan web siteleri nasıl bulabileceğinizi de göstereceğim arkadaşlar. Yapacağınız olay bu. Gördüğünüz gibi. Buraya sorularını yazan insanlara siz cevap veriyorsunuz arka planda kendi evinizden, oturduğunuz yerden veya çalışıyorsanız çalıştığınız şirketten ek iş olarak da yapabilirsiniz. Gerçekten güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Ayda asgari ücreti geçenleri biliyorum yani arkadaşlar. O yüzden bu sistemi kullanmanızı tavsiye ederim. Peki eleman arayan web siteleri nasıl bulabiliriz? Nasıl onlarla iletişime geçebiliriz? Hemen bunu anlatayım size arkadaşlar. Bunun için chat sistemi olan sitelere başvuruyorsunuz arkadaşlar. Bu siteleri tespit ediyorsunuz. Bir liste oluşturuyorsunuz kendinize metin belgesinde örneğin. Sonra mail adresinize geliyorsunuz. Bu sitelerin hepsinin iletişim bölümü oluyor arkadaşlar. Genelde şu sağ üst köşelerde falan oluyor. Support şeklinde destek sistemi olarak mail adreslerini belirtiyorlar genelde. Her web site kendi sitesi içerisinde iletişim bölümünde genellikle bu iletişim mail adresini verirler arkadaşlar. Mail adresini aldıktan sonra hemen onlara mail atıyorsunuz. Örneğin asd.com olsun. Bu bir parfüm firması olabilir, hosting şirketi olabilir, hosting web sitesi olabilir, ürün satış web sitesi olabilir, her şey olabilir arkadaşlar. Yapacağınız iş de o kadar zor bir iş değil. Onun da detaylarını birazdan anlatacağım ben size. Konu olarak chat sisteminde çalışmak istiyorum.
Dediğimiz zaman arkadaşlar buraya bu sistemde neden çalışmak istediğinizi, nasıl çalışabileceğinizi, bu sistemi nasıl yapabileceğinizi anlatmalısınız. Yani karşı taraf sizin mailinizi okurken bu adam bu işi yapabilir demeli arkadaşlar. Onun için de örnek bir metin yazayım ben size. Siz bu metni değiştirerek gönderebilirsiniz. Mesela ben örnek bir yazı yazdım arkadaşlar. Web sitenizde canlı destek bölümünde çalışabileceğime inanıyorum. Günün çoğu saatini bilgisayarımda online bir şekilde geçiriyorum. Bu vaktimi web sitenizde çalışarak müşterileriniz ile ilgilenerek geçirebilirim. Beni tercih ederseniz web sitenize değer katabileceğime inanıyorum. Ayrıca diksiyonum gayet düzgün. İmla hataları yapmaksızın müşterinize destek olabilirim. İmla hataları çok önemli arkadaşlar. Birçok web sitesi sahibi işe aldıkları elemanlarda bu sıkıntıyı yaşıyorlar. Mesela karşı taraf size bir soru sorduğu zaman hatasız bir şekilde cevap verirseniz oldukça önemli bu arkadaşlar. Zaten arkanızdan birisi yazı yaz, hızlı yaz diye kovalamıyor sizi. Kendi evinizdesiniz. Düşünerek rahat rahat insanlara destek olabilirsiniz. Bu birinci yöntem. Bu şekilde web sitesi sahiplerine ulaşarak, onlarla iletişime geçerek onların elemanı olabilirsiniz arkadaşlar. Maaş konusunda zaten sonradan konuşabilirsiniz. İkinci yöntem ne? İkinci yönteme geçelim. İkinci yöntem web sitesi sahiplerinin bir araya geldiği, birbirleriyle yardımlaştığı forum siteleri bulmak arkadaşlar. Web sitesi sahipleri bu gibi sitelerde takılıyor. Bunlardan başlıcalarına gelirsek r10.net webmasterların sıkça takıldığı forumlardan bir tanesi. Bunun yanında vmaracı.com yine aynı şekilde webmasterların, web site sahiplerinin takıldığı yerler. Peki bunlarla nasıl iletişime geçeceğiz? Gördüğünüz gibi ilan panosu diye bir kısım var arkadaşlar. İlan panosu şeklinde. Burada iş arayanlar, işverenler, editörlük post işleri gibi işler mevcut. Siz isterseniz iş arayan bölümüne tıklayarak iş arayan bölümünde kendiniz için bir konu açabilirsiniz. Bu konuda nasıl çalışabileceğinizi aynı demin mail atmıştık. O maildeki yazdığınız yazının aynısını burada da yazabilirsiniz. Emin olun sizi bulacaklardır arkadaşlar. Bunun dışında yine işverenler sekmesine tıklayarak da webmasterların vermiş oldukları ilanları buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada çeşitli işler var. WordPress eklenti yaptırılacak diyor. Bir başkası freelancer, yani evden çalışabilecek yazılımcı, tasarımcı diyor. Sadece chat sisteminde değil farklı işlerde de kendinize işler bulabilirsiniz buradan arkadaşlar. Makale yazarı arıyorlar mesela. Bir web sitesiyle anlaşarak bu web sitesiyle anlaştığınız zaman o sitenin makalelerini siz yazabilirsiniz. Bu da çok kolay ve çok yüksek kazançlı bir iş arkadaşlar. PHP uzmanı aranıyor gibi gibi bir sürü işi burada görebilirsiniz. Burada bizim resmi web sitemizde chat sisteminde çalışacak personel arıyoruz gibi ilanları da görebilirsiniz.
Yine bunun dışında VM aracı var arkadaşlar. Burada da çeşitli işler bulabiliyorsunuz. VM aracına üye olmak daha kolay aslında. O yüzden ben burayı tavsiye ediyorum. R10'a üye olabilirsiniz. R10'u da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında burada genel ilanlar, işveren, iş arayan gibi sekme mevcut. İşverenlere tıkladığımız zaman gene R10'daki gibi çeşitli işleri burada görebiliyorsunuz. Siteye program eklenecek, link kısaltma sitesi gibi. Online ders anlatım için web sitesi kurdurulacak diyor. Mesela siz bir web sitesi yapabiliyorsanız buradan insanlarla anlaşarak web sitesi de yapabilirsiniz. Fotoğraf indirme işi verilecek diyor mesela. Fotoğraf indirme işi çok basit bir iş arkadaşlar. Size verdiği listedeki veya size bir konu veriyor. Bu konuyla ilgili 100 tane veya 200 tane fotoğraf bulup kendisine klasör şeklinde atıyorsunuz. Ücretinizi alıyorsunuz. Sadece chat sistemi değil, farklı işlerde de, farklı alanlarda da kendinize buradan iş bulabilirsiniz arkadaşlar. Gerçek anlamda ciddi oranlar kazanabileceğiniz işleri görüyorsunuz şu anda. Yine bunlar işverenlerdi. İş arayanlara tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi burada da şu anda sizin yapacağınızı yapmış olan birçok kişi var. Video editlemesi yapabilirim diyor. Bu da kazançlı bir iş. Videoya dair ne varsa her şeyinizi yapabilirim diyor. WordPress sitenizi yapabilirim diyor. Öğrenciyim, internet işlerinizi yapabilirim diyor. Bunun gibi şeyler arkadaşlar. Öğrenciyim, online iş arıyorum. Siber güvenlik öğrencisi iş arıyorum diyor. Bu tarz işleri buralarda bulabilir ve yapabilirsiniz. Bunlar gerçek anlamda ciddi kazançlar sağlar. Bir diğer püf noktaya geleyim. Beni kim seçecek ki diye düşünmeyin. İlk müşterinizi bulmak biraz uzun sürse de bunun ilerisinde ilk müşterinizde belli bir çalışma sergiledikten sonra diğer müşteriler sizi referansınız olacağından dolayı diğer müşteriler sizi çok daha rahat bir şekilde bulacaktır. Daha fazla iş keşfedebileceksiniz arkadaşlar. O yüzden buralara bir göz atın. Chat sistemi olmasa bile daha farklı işler de buradan yapabilirsiniz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki şimdi ne kadar kazanıyorsunuz? Bundan bahsedelim arkadaşlar. Bu web sitelerle anlaştığınız zaman mesela bir web sitenin chat sisteminde çalışıyorsunuz diyelim. Günlük gelen müşteri kitlesine göre değişiyor. Mesela bazı web sitelerin günlük ortalama 50-60 ziyaretçisi geliyorken siz günde 50-60 kişiyle konuşuyorsunuz ortalama. Yani aynı anda gelmiyor bunlar tabii ki. Saat başı veya 2-3 saatte bir veya bazen bir saat içinde 3-4 kişi de gelebiliyor. Bu insanlara destek oldunuz diyelim. Bazı web siteler diyor ki sen günde 60 kişiyle konuştuğun zaman ben sana aylık şu kadar vereceğim. Bazıları diyor ki kaç kişiyle konuştuğunun hiçbir önemi yok. Ayda ben sana 2500 TL veya 3000 TL veya 2000 TL ücret ödeyeceğim diyor. Bunun dışında direkt müşteri başına ödeme yapanlar da var arkadaşlar. Mesela diyor ki ben bir müşteri başına 1 TL ödeyeceğim sana.
Arkadaşlar, bunun gibi yüksek oranlar kazanabileceğiniz, evinizden oturduğunuz yerden çalışabileceğiniz online işleri öğrenmek istiyorsanız kanalıma mutlaka abone olun ve zil butonuna tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz ve daha fazla bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız like butonuna basın. Beğenmediyseniz de dislike butonuna basın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.